Merhaba arkadaşlar. Sinir sistemine bakıyoruz. Sinir sisteminde cavitas cranii içerisinde bulunan merkezi sinir sistemi elemanlarına ensefalon denir. Yani buradaki tüm elemanlara arkadaşlar ensefalon denir. Ensefalon 3 kısımda incelenir. Rombensefalon, mezensefalon, şurası mezensefalon, şurası da arkadaşlar prozensefalon. Şöyle bakacak olursak şuranın üstü prozensefalon, şurası mezensefalon, şurası ise rombensefalon arkadaşlar. Rombensefalon neler oluşturuyor bakalım. Medulla oblongata ya da bulbus, pons, cerebellum. Sadece pons ve cerebellum'a ise metensefalon denir. Şurada görmüş olduğunuz mezensefalon, şurası arkadaşlar diensefalon ve burası ise telensefalon. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımızda şimdi merkezi sinir sistemi elemanlarını tek tek inceleyeceğiz. Kolay gelsin.